Her alanda olduğu gibi eğitime ve sosyal sorumluluk projelerine büyük bir önem vererek destek sağlayan Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz, kırk altı artı bir Destek Eğitim Sınıfı Projesi kapsamında yeni bir sınıf kazandırdı.
Kaç tane böyle sınıf yaptırdık?
Ee, bizim toplam proje kapsamında yirmi oldu.
Maşallah.
Sizin de katkınız olmuştu. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Tümüyle donanımı, materyali, malzemesi, yerleri, duvarları, perdeleri, tümüyle eksikleri tamamlamış olduk standartlar yönergesi çerçevesinde.
Evet. Evet.
Burada da inşallah çocuklarımız hem e, yüksek standartlı bir eğitim alacaklar hem de e, bu vesileyle onları aramıza almış olduk. Biz maksadımız oydu, ayrı okullarda olmalarından ziyade.
İnşallah.
Onu sağlamış olduk, tesis etmiş olduk.
İnşallah.
Bu kapsamda Hamidiye Bekir Topçuoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, Down Sendromu Derneği ve Kipaş Holding İşbirliği'nde Dumlupınar Şehit Haşim Yenigül İlkokulu'na kırk altı artı bir Destek Eğitim Sınıfının açılışı gerçekleştirildi.
Ben çok teşekkür ediyorum buraya emeği geçenlere. Esas bizim yaptığımız katkıdan sizin yaptığınız katkı çok daha fazla.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyor Cumhurbaşkanımız? Ya Allah, Bismillah.
Burada açıklamalarda bulunan Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz, Kipaş ailesi olarak her türlü sosyal sorumluluk projesinin yanında olduklarını söyleyerek hayırlı olmasını diledi.
Valla bir kere çok büyük mutluluk duydum. Özellikle derneğimizi ve Sayın e, Hanımefendi Başkanını tebrik ediyorum. Hem kendi evlatlarıyla emek veriyorlar, hem de toplumdaki rahatsız çocuklarımıza büyük emek veriyorlar. Ya bizler katkıda bulunduk. Tamam, dört tane sınıf açmışlar ama esas tabii derneğin katkısı ölçülmez. Onlar daha önemli, bu işleri yapmak, programlamak daha önemli. Hayırlı uğurlu olsun. Böylece hem burayı gördüm hem okul müdürümüzle de tanıştık. Burası da şehrimizin kıyıda kalmış okullarından birisi. Ee, çok sayıda da herhalde yabancı öğrencimiz de var. Onların eğitimi de çok önemli. Bu topluma kazandırmalıyız. Tekrar hayırlı olsun.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Kahramanmaraş Down Sendromu Derneği Başkanı Zeynep Nur Yerhan ise Kipaş Holding Yönetim Kurulu Başkanı Hanefi Öksüz'e desteklerinden dolayı teşekkür ederek evlatlarımız akranlarıyla rahat bir şekilde kaynaşabilecek dedi.
yirmi bir Mart'ta başlangıcını yaptığımız, sonrasında da tüm e, hızıyla hazırlıklarını tamamladığımız sınıflarımızın teker teker açılışlarını yapıyoruz. Özel ihtiyaç sahibi, özel gereksinim duyan evlatlarımızı okulda arkadaşlarıyla, yaşıtlarıyla beraber aynı yan yana sıralarda eğitim görmesi adına başlattığımız bu projenin e, sanıyorum e, onuncu sınıfını bugün açıyoruz.
Tüm eksikleri, donanımı, materyaliyle çok e, yüksek standartlarda sınıflar kazandırmış olduk. Bu aslında şu demek, onları biz yavaş yavaş aramıza alıyoruz. Eğitimde onlara fırsat tanıyoruz, yanımızda yer açıyoruz. Tüm bunlar bunun bir göstergesi ve bir adımı. O açıdan bugün de çok kıymetli Hanefi Öksüz Bey'in desteğiyle yapılan sınıfın açılışını gerçekleştirdik. Kendisi de bizimle beraberdi. Katkılarından dolayı, yanımızda oldukları için çok teşekkür ederiz.